Benim kahvem burada dursa olur mu?
Ve burada dursun.
Şuraya alabilir miyim?
Burada dursun.
Al koy lan. Ver kahveni.
Merhaba.
Merhaba.
Hakan Durgut.
Enes Güngör.
Merhabalar. Programın ismi ne?
Biz bunu hiç konuşmadık.
Öneri alalım. Aykut'tan alalım ilk baş. Öneri.
İki yakışıklı.
Geç. Evet. Hadi tamam ben neyse de ya.
Çok egoist.
Sokucu tayfa.
Ne?
<laughs>
Sokucu tayfa. Vay Allah.
Mardinli oldum nasıl belli edebilirim? <laughs>
Dur bir Fevzi'den iyi bir şey çıkacak geliyor. Evet.
Geliyor.
Podcast show.
<laughs> Ne kadar yaratıcı.
En azından sizin tayfasını yapmıyor.
<laughs> Ondan iyi evet. Ama kıstasımız bu mu yani?
Formatımızı anlatmak ister misin?
Formatımızı anlatıyorum. İkimiz de buraya konuşmak istediğimiz konuyla ilgili bir kelime yazacağız.
Hı. Ben yazdım.
Sonra kime çektirelim?
Kim çeksin?
İlk programda Aykut çeksin, sonra Ahmet çeksin, sonra da Fevzi çeksin.
Tamam.
Sıra sıra çekersin.
<laughs> Sırayla çekin siz.
Aynen.
Ne zaman çekeceğinizi
1, 2. Kaça kadar dayanıyorsun Enes? 1, 2, 3, 4, 5.
Ben yok göremedim ben. 2 de ben George.
Yapma ya.
Hayırlısı.
Evet. Aykut'cum gel. Birini seç. Emin misin ama?
Şöyle seçmek istiyorum. Eminim.
Bak bu da olabilir.
Hayır, bunu seçmek istiyorum.
Tamam.
Açayım mı?
Aç. Aç ve söyle bize.
Aldatma konu.
Aha. O zaman ilk programın şerefine konfeti patlatıyoruz.
1, 2.
3. 3 <laughs> deyince.
Tamam.
3.
Dilleri üflemedik.
Üfle.
Yeter.
Evet, aldatma. Sen hiç aldatıldın mı? Al.
Ben hep aldatıldım.
Hep mi?
<laughs> Aynen.
Nasıl ya?
Böyle hayatıma giren herkes tarafından mütemadi olarak geçmedi.
Bütün ilişkilerinde aldatıldın mı?
Evet maalesef ki.
Bize peki bir tanesini anlatabilir misin?
Bir tanesini anlatabilirim.
Çünkü ben hiç hayatımda aldatılmadım.
Sen hiç hayatında aldatılabilecek bir ilişki yaptın mı? İlk önce onu sorayım.
<laughs> Hayır.
Bazı insanların aldattığı insanlar var ya, o büyük ihtimalle sensin. Küfür serbest mi?
Bak bir şey diyeceğim.
Bak.
Bana sen ne demeye çalışıyorsun?
<laughs> Bir şey demeye çalışmıyorum.
<laughs>
Utanma sen diyorum, bizi bile bırakamıyorum.
Ayıp ama ya. Bak beni bu şekilde tanımanızı istemiyorum.
Arkadaşım vardı, kız arkadaşım. Birinci yıl dönümümüzü kutlayacağız.
Bir yıl.
Sana helal olsun.
Diyorum ki gidiyor hani. Ben dedim oldum galiba hani. Ben dedim oldum ya.
Aile babasıya bağlandım.
Oldum. Aile babası gibiyim.
Tamam.
Gidiyor geliyor falan.
Güzel.
Görüşüyoruz. İyi güzel.
Hikayenin ortasında gözün dolacak gibi olacak mı?
Ne? Ne dolması lan? Manyak mısın amına?
Ağlayacak mısın?
Yo. Geçebilirsiniz. <laughs> Kanka bu arada ben malım.
Tamam.
<laughs>
Güzel ama insan gavatlığıyla dalga geçer.
Yok lan öyle değil. Gerizekalı. Bilerek yollamadım. Ne alakası var? Biz ilk yılımızda buluştuk. Yıl dönümüydü. Bir saat, 1,5 saat falan vakit geçirebildik. Yok işte işim var, işte arkadaşım geldi falan filan derken bu salladı zaten. Benim bütün hevesim hevesim kalmadı. Ben ayrılmayı düşünüyorum.
Tamam.
Sonra bana geldi dedi ki, ya dedi ben şehir dışına çıkıyorum. Dedim niye? Ben zaten belliydi dedi. 2 haftadır dedi. Belli, ben 2 hafta önceden aldım dedi biletimi. Aa dedim benim niye haberim yok? Üniversite okuduğum şehre gidiyorum. Yine ev tutmam lazım falan filan. Okulun açılmasına dedim daha 3 ay var. Ya dedi işte benim gitmem lazım, kafamı dağıtacağım falan filan. Dedi ki bir erkek arkadaşım var dedi. Çok yakınız zaten dedi. Sen de tanıyorsun falan filan dedi. Dedim ben dedi onda kalacağım. Sanıyorum 1-2 gün falan kalacağım. Sonra bu storyler, şaraplar, gezmeler, tozmalar, sahilde sabahlamalar falan filan böyle. Bir takılmacalar sürekli. Habire baş başalar falan. Ha, dedim. Bir yandan da şuralarda bir kaşıntı da var. Sonra 10 gün geçti. Dedim geliyor musun? Dedi yok gelmiyorum.
10 gün.
<laughs> Dedi ki sana başka bir erkek arkadaşıma gidiyorum dedi. Şehir değiştiriyorum. Kafa dağıtmam lazım birazcık daha dedi.
Aha.
10 günde orada kalacağım deyince bir hafta falan. Ben dedim artık gelme dedim geri. Gelirsen de beni arama. Sonra aradan 6 ay geçti. Ortak arkadaşımız işte. Onlar da kavga etmişler. Artık görüşmüyorlarmış. Geldi bana da işte ya falancayla dedi konuşuyor musun? Yok dedim ya bizim ilişki bitince hani bir daha yüz yüze bile gelmedik. Karşılaşmadık bile. Ya dedi o dedi. Seni ekip ekip dedi. İşte o evinde kaldı arkadaş da dedi.
Oo.
Bu
Şimdi bunların hepsi benim ayıp.
Herkese birer tane.
Saçmalama Ayten. Öyle bir şey yok.
Tamam, sana iki tane, diğerlerine birer.
Hakan.
Tamam.
Şurayı ortaya koy, o ortaya kondu.
Ulan benimkini yiyorsun. Bu arada hani benzetmek gibi olmasın ama böyle bu şekilde benim yanıma gelen biri oldu.
Hı hı.
Adı neydi kızın?
O, değildir ya. Adı neydi seninki?
Korkuyor musun aynı kız <laughs> olacak diye?
Olamaz ya. Koskoca memlekette.
Sen söyle ya.
Ben söylemem, sen söyle.
Nereye gitti peki onu söyle.
Deniz kenarı bir yere gitti.
Vallahi mı?
<laughs> İzmir değil.
Neresi? Neresi? Çanakkale. Çanakkale mi? Baş harfi ne?
Sen söyle onu da. Ben söyledim.
Tamam, baş harfi ne söyle?
Sen söyle onu, ben söyledim.
Ya hayır. Baş harfi ne söyle?
Hayır mı?
Sen harfi söyleyeceğim, biz orayı bipleyeceğiz.
Sen harfi söyle, bipleyecek misin?
Aynen bipleyeceğiz. Çıkmayacak. İkinci harfi değil değil mi? Mi? Mi?
Allah, Allah belamı versin.
Yemin et.
Kaç harfli?
Gerçekten mi? 5. 5 mi?
Soyadını biliyor musun?
Emin misin? Bu kadar tesadüf olamaz. Saçmalama Ayten.
Tipi nasıl bir şeydi? Çok tatsız oldu ya. Üf.
Bir sigara yakmak ister misin?
Yok ki sigaram bitti montumda. Tipi nasıl bir şeydi ya? Söylesene. Kısa saçlı falan mıydı?
Ya s**tir et, konuşmayalım bence.
Kısa saçlı mıydı?
Al al.
Hayır hayır gerçekten kısa saçlı mıydı?
<laughs> Al sigara yak.
Abi bir dakika.
Biz de hani o olaydan sonra yakmıştık falan <laughs> diyormuş.
Ya hoş değil bu aldatma mevzuları.
Hoş değil, bence de hoş değil.
Ya arkadaşlar lütfen ayrılın gidin ya.
Ya ayrılın gidin, sonra birlikte kimle oluyorsanız olun.
Niye aldatıyorsunuz ki? Bir şey iyiyse bitmez, değil mi? Ama bitiyorsa bu arada, bitiyorsa demek ki iyi değildir.
Biter. Biter. İyi olan şeyler de biter.
Sen
Şu an geliyor mu? İyi mi?
Evet.
Lan girdin mi?
Aldım bu görüntüyü. 3, 2, 1 kayıt. Yine gitti ses. Bekle kaydını
Değil şimdi idolüm de yani bokunu çıkardım ben de.
Ben de tam diyecektim kardeşim.
Onu kayda girince Girdi mi? Ben girmedim.
Nasıl, kayıtta mı şu an?
Evet.
Oğlum sen açtın mı kameranı?
Hayır.
Abi ekibe bak ya, böyle bir şey olamaz.
Abi kayda girelim diyoruz biz. Eller cebinde bekliyor.
Benim sesim geliyor mu?
<laughs> Benimki gidiyordur. Benim geliyor değil mi? Bak. Açtık şeyini veya. Al gülüm, ver gülüm. Almazsam gülüm, nah veririm gülüm.
Hangi replikte diyor bunu?
İşte şeyle de Bulut'la Memati
Sen Kurtlar Vadisi mi izliyorsun?
biraz izledim.
Hala izliyor musun?
Ha.
Seni durduran ne oldu?
Beni durduran yoğun yaşamım oldu. Vakit bulamadım.
Ya vakit bulsan hala izleyecektin yani.
İzlerdim.
Sana hemen bir reçete yazıyorum. 2 tane sanat filmi. Ödüllü ama. 2 tane sanat filmi. Bir tane Türk komedi. Çünkü 2 tane ağır gelir bir Türk komediyle denkleştirir yani.
Hangi Türk komediden bahsediyorsun?
Ya yok mu bu beşli? Üçlü mü beşli mi ne? Yani her yıl bir film çıkaran böyle genelde şey olan.
Ha. Şimdi ya <laughs> gömmeyelim çok şimdi bizim Türk sanatçılarımızı.
Koyayım mı ya falan hani. Ben gömmedim ya, olanı söyle.
Koydun şu an, hani gömmek ne kelime.
Olur mu yani?
<laughs>
Olur mu ya öyle şey? <laughs> Aa, hepsini severiz, <laughs> sayarız yani. Tamam Ahmet gel, sıra sende.
Paraya atıyor.
Ahmet seç bir tanesi.
Gelecek.
Aha, gelmişin yok geleceğiniz. Teşekkür ederiz Ahmetciğim.
Ahmetciğim sağ ol.
Benimki çıkmadı. Anlat.
Sence gelecekte ne yaşayacağız?
Dolar işte 50 lira falan olacak.
Ya ekonomiye girme, ben teknolojik açıdan diyorum.
Güzel bir olay oldu. Uzaya çıktık.
İlk defa bir Türk insanı.
Bir Türk insanı uzaya çıktı. Gelecekte de bence bunlar böyle sayıları artarak devam edecek diye düşünüyorum ama roket için daha erken.
Sence biz de yollayabilir miyiz bir roket?
Bir 50 yılı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ben daha çok şey olarak demiştim ya bunu. Gelecekten kastım benim yani bu ekonomik ya da dünya ya da siyasal olaylar falan değil de.
Sen kendi geleceğini.
Kendi geleceğimiz için dedim.
Ben ama en başında söyledim onu. Gelmişin yok dedim, geçmişin yok muydu? Nasıl?
Sen ne anlatıyorsun be abicim?
Sen ne anlatıyorsun?
Ben sana diyorum ki bundan 5 sene sonra ne yapıyor oluruz dedim ya. Bu kadar. Hani 5 sene sonramızı
Böyle bir şey dedi mi? Dedim böyle bir şey.
aklımdan geçirdim.
Aklından geçeni ben okuyabiliyor muyum? Böyle bir özelliğim mi var?
Bana fırsat bıraktın mı anlatmam için?
Gelecekte ne olacak dedi. 5 yıl sonra ne olacak demedi ki.
Hayır mesela o tamam 10 yıl olsun senin için hadi.
Ya ben zamana takılı değilim. Bana kesin bir şey söyledi ki 5 yıl 10 yıl.
Ya paragraf mı yazayım oraya? 5 sene sonra Hakan'la aramızdaki arkadaşlık ve yaptığımız işler ne yönde ilerleyecek?
Hayır.
Neler yapıyor olacağız mı yazayım oraya?
Bir daha söyle. Tam <laughs> unuttum. Ahmet her kapanışta küfür ediyor. <laughs>
Enes abi.
Efendim?
Olur.
Kalemle oynamazsan sevinirim.
Benimle oynama söyledim sana şansımız.
Söyledim sana. 5 yıl sonra ne yapıyor olacağız?
5 yıl sonra görüşüyor olur muyuz sence?
Niye olmayalım?
Dilara'cığım çok teşekkür ederim.
Bisküvit de koymuş. Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
İçim ısındı, teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Ben sana bir soru sordum. 5 yıl sonra hala daha görüşüyor olur muyuz dedim. Sen de bana dedin ki niye görüşmeyelim? Soruya soruyla karşılık veriyorsun. Bak niye soruya soruyor?
Ben sana ne dedim?
Evet veya hayır kardeşim.
En son ben sana ne dedim hatırlıyor musun? Ben dedim toplumun bir yansımasıyım.
Ne dedin? Bak.
İşime gelen şey okey, işime gelmeyen şey hayır. <laughs> Ya sim gelecek, yapma be abi. Sim içmek istemiyorum ya.
Dilan Polat simli bir şey atıyordu bak. Onun gibi bir şey oluyor.
Ben Dilan Polat mıyım?
Sen Dilan Polat olamazsın zaten. İstesen de olamazsın.
Olamam. Nereye bakıp duruyorsun abi?
Benim için.
Ne var orada ya? Niye sürekli oraya bakıyorsun?
Vitrin kafe gözümü alıyor. Bu arada Vitrin kafedeyiz. Bu bir reklam değildir.
Vitrin Kafe çok güzel ağırlıyor bizi. Sen de bence toplumun yansımasısın.
Sen, ben de değilim.
Niye değilsin? Ama sen toplumun içindesin. Toplum.
Bence biz nemi şahsına münhasır insanlarız. Eşimiz, benzerimiz yok yani bizim, anladın mı? Bak sen bu hayatta gördüğüm nadir insanlardan birisisin.
Var diyorum ben de. Var. Öyle miyim gerçekten?
Evet.
Peki sana bunu düşündürten ne?
Mesela birini görürsün, dersin ki aa bak şöyle de bir arkadaşımız vardı, ona benziyorsun falan.
Hı.
Benim mesela sende öyle bir örnek gösterebileceğim böyle benzerliklerinizin olduğu bir arkadaşım yok. Bu açıdan.
Anladım. Senin de benzediğin biri yok benim etrafımda.
Değil mi?
Belki de o yüzden anlaşıyoruzdur.
Anladım.
Şimdi vuruyor böyle. O köpürttü ya şimdi sütü böyle vura vura şey almaya çalışıyor. Bak duyuyor musun?
Tamam baristasın be kardeşim, anladık.
Hayır ne alakası var bunun baristalıkla ya?
Ya biliyorsun yani, tamam.
Bekliyoruz işte işi bitsin diye. Şov yapma bana Hakan. Ben sana diyor muyum?
Ya sen yapıyorsun şovu, ben mi yapıyorum şovu? Ahmet.
Ya o kadar şov yapalım değil mi? Bir geçmişimiz var ya.
Tamam kabul ettin yani şovu.
Tabii canım.
Ha, iyi. Şimdi al bunu. Sakla. İlk programın hatırlıyorum.
Ben senin için parlattım ha.
Oo.
Diyorum ki hani 5 sene sonra atıyorum ne yapıyor olacağız? Hani belki ben İzmir'e taşınmış olacağım. Seni de götürürüm yanımda.
Ben gelmem.
Niye gelmiyorsun?
Niye geleyim?
Niye gelmeyesin ki?
Niye gelmem lazım?
Sıfırdan bir hayata başlarız işte.
Ben sıfırdan bir hayata niye başlayayım? O kadar tecrübe edinmişim, o kadar bir şeyler yapmışım.
Niye başlamasın ya? E tamam işte o kadar tecrübeyle sıfırdan başlamak daha iyi değil mi?
Sıfırdan başlamak bence kötü bir şey.
Neden kötü bir şey olsun? Şey bile düşünebilirsin. Hiç bulaşık yıkamayı bilmeyen birinin bulaşık yıkaması gibi.
Ama bulaşık yıkamayı biliyorsan sıfırdan başlayamazsın ki.
Saçma bir örnek oldu ya.
Yani. Keşke o kağıda sıfırdan başlamak yazaydın.
Bir tane film vardı. Bir adam var. Evrak çantası var. Evrak çantası aslında zaman makinesi. Zaman makinesini kullanıp geçmişe gidiyor. Sonra bir tane küçük bebek kaçırıyor. Yetimhaneye bırakıyor sonra o bebek.
O bebek oymuş aslında değil mi?
Evet. O bebek o sonra.
Ha, izledim ben onu.
Sonra o bebek büyüyor.
Neydi o filmin adı?
Sonra ben...
Bir daha izlemem lazım ya. Ben o filmi çok beğenmiştim.
Arkadaşlar size söyleyeyim. Adam kendini kaçırıyor.
Ha?
Kendini yetimhaneye bırakıyor. Yetimhaneye bıraktığında o kız çocuğu büyüyor. Sonra kendi kendiyle beraber oluyor. Erkek haliyle. Doğuruyor. Doğurduktan sonra cinsiyet değiştiriyor. Zaman yolcusu oluyor. Sonra tekrar kendini kaçırıp yetimhaneye bırakıyor. Böyle bir kısır döngüde.
Film bitiyor, siyah ekran, jenerik akıyor. Ben rahat bir 5 dakika böyle jeneriğe baktım yani.
Abi ben de izledim. Sonuna kadar izledim o jeneriği. 5 dakika değil. Sonuna kadar izledim böyle.
Ondan sonraki yarım saatte Nuri Bilge Ceylan filmi gibi oldu bende. Gittim bir elimi yüzümü yıkadım. Boş boş baktım. Bir sigara yaktım böyle. Tavanı izliyorum falan. Bayağı kimseyle konuşamadım yani.
O film beni mahvetti.
Yarım saat, bir saat falan kimseyle konuşamadım.
Ben mahvoldum. O filmden sonra bir ay falan film izleyemedim ben. Dizi bile izleyemedim. O kadar ağır geldi ki o film. Ne alaka, niye böyle bir şey düşündü, ne yapmaya çalıştılar, ne mesaj vermeye çalıştı, bunu nasıl düşündü, niye böyle bir şey düşünme gereği duydu. Sen mesela düşünür müsün öyle bir şey?
Gelecekle ilgili de çok şey konuştun ha. Yazdık.
Soruyorum sana insan gibi, diyorum ki 5 yıl sonra ne yapıyor oluruz diye. Bana kürek şeyler söylüyorsun. 5 yıl sonra görüşüyor olacağız. A**ına koyayım. Bunu görüşmüyor olacağımızı düşünsem.
Oğlum bir şey diyeyim ben. Ben müneccim miyim? Nereden bileyim 5 yıl sonra?
Ya ben görüşmeyeceğimizi düşünüyorsam bak kekeledim, sinirlendim.
Ne yaptım?
Görüşmeyeceğimizi düşünüyor olsam neden böyle bir soru sorayım, değil mi? Hani mantık bunun neresinde?
Tamam, onun cevabı bende yok ama yani.
Nasıl yok?
Yok.
Ya bir hayalin yok mu ya?
5 yıl sonra.
Ben mesela yazlığım ve şöminem olmasını istiyorum 5 yıl sonra.
Tamam.
Orada da böyle podcast devam ettiriyor olursak orada bir bölüm çekeriz diye düşünüyorum.
Nerede yazlık? Ona göre geleceğim.
Balıkesir civarında olur.
Gelmem abi. Böyle Ege'de falan alsam.
Balıkesir Ege'de değil mi?
Balıkesir merkez Ege'de değil.
Altınoluk civarı düşündüm ben ya. Akçay, Altınoluk civarı.
Olur. Gelirim. Tamam.
Tamam.
Öyleyse gelirim. Anlaştık. Nasıl yazdık ama? Tek katlı mı?
Alınca.
Dubleks mi? Tripleks mi?
Havuzlu.
Havuzlu. Ama bu sorumun <laughs> cevabı değil ki. <laughs> Yazdık kaç katlı diyorum. Bana havuzlu diyor. Ya yazdığın kaç katlı? Ben bunun bir sorunun cevabını bir alayım mı?
Bilmiyorum ki 3 katlı olsa temizlemesi zor gelir gibi geliyor. 2 katlı olsa acaba teras çok mu aşağıda kalır gibi geliyor. Yani ben kendim yapmayı düşünüyorum da hani bir küçük bir arsa tarla tapu bir şey alıp böyle küçük bir yer.
Nasıl? Yapınca haber ver o zaman bana.
Çok uzun bir program oldu galiba bu.
Ya.
Ne kadar oldu?
Kessen 15 dakika.
Anasını. O kadar kesersen tabii 15 dakika olur. Ne kadar keseceksin?
Ne yapacağım? Ne kadar keseyim?
Bilmiyorum ki.
Size kaç lazım hocam?
20 dakika idealdir ya. 20-25.
Ne olabilir? Bakarız durumuna.
Sen kaç dakika düşündün?
Vallahi biz onu düşünmedik.
Çok iyi.
<laughs>
Çok iyiydi. Harbi güzeldi bu.
Aynen.
Eskiden fakir ama gururluydun. Artık zenginsin. Fakir ama gururlu zamanlarına özlem çekiyorsun.
Kim çekiyor lan öyle özlem?
Bilmiyorum. Ütopik konuşuyorum biraz.
Ben hiç çekmem yani. Sen çeker misin?
Yok ben de çekmem. Yo be ya, manyak mısın sen?
Burada çeken biri olabilir mi? Fakir ama gururlu hayatını zengingen özleyebilir misin? Öyle bir şey var mı? Oğlum ne ara yedin bunları?
<laughs> Ne?
Bunları?
Ya zaten 3 tane bir şey vardı.
İki kameraya baktık. Aa.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok şey var ama.
Benim de çok şey var. Bir dahaki bölüme bırakalım.
Tabii karnımız da acıktı. Sabahtan beri muhabbetler, sohbetler.
Bence de.
İyi. Buralara yaz günü kar yağıyor canım ölene kadar seni bekleyemem.
Kar yağıyor canım ölene kadar seni bekle.
Ona buna bakmam, oyunla gel, öyle değil mi?
Ona buna benzemem. Ona buna benzemem. Oyuna gelmem.
Ona gelmem, senin için her şeyi affedemem.
Hadi, hadi aman. <laughs> Kapat artık, kapat.